Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Etsy'de faturalandırmayı ayarla hatası nasıl çözüme ulaştırılır, bunu sizlere aktarmaya çalışacağız. Girdiğiniz bankalar uygun ancak girilen bilgilerde bir yanlışlık, uygunsuzluk olabilir. Her şeye doğru girdiğinizden eminseniz Etsy desteği yazarak soru sorma işlemi yapabilirsiniz. Yani burada bu hatayı alıyorsanız, faturalandırma ayarla hatasını alıyorsanız e, tüm faturalandırma bilginin doğruluğunu kontrol etmeniz gerekiyor. Bunların doğruluğunu mutlaka kontrol edin. Ardından e, faturalandırma ile ilgili yapmış olduğunuz ayarları değiştirebilirsiniz. Yani faturalandırma ve fatura bilginizin kontrolünü gerçekleştiriyorsunuz. Etsy'de bu hata mesajını aldığınız takdirde dediğimiz gibi bilginin doğruluğunu kontrol edin. Silin, yeniden yazın. E, hala çözüm bulamazsanız Etsy desteğe bunun sorusunu sorabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.